Çok güzel bir işlem.
Onu getireceğim, getiremem.
Evet, ikinci domuz değerli izleyenler. Evet değerli izleyenler, işte görüyorsunuz bizim gece beklediğimiz domuzlar. Aynen gördüğünüz bir tekleme kocaman.
Sesi, sesi de koy.
Çok büyük kabak gibi yemiş ekinleri. Ee, işte görüyorsunuz.
Hadi, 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 hadi,
Çok büyük bir şekilde. Ay eşşoğlu eşek. Ekinlerin hesabını nasıl verecek acaba? Babam da bunu hiç affetmemiş.
hadi.
Azısı da çiftmiş bak hele bir.
Ha, tabii ki olur.
Öyle oluyor zaten. Anladın mı?
Alo, gözüne bak hele.
Evet, tam
Vay gatlik bula eşi.
kabak gibi olmuş efendi, görüyorsunuz. Çok büyük bir şekilde. Buğday yerken buğday yerken babam gözünden attığı gibi düşürmüş aşağı.
Hadi, hadi,
Geldiğine pişman olmuş ama.
hadi, hadi, hadi.
Nasıl vurdu baba?
Lan sabaha kadar beş sefer endirdiler itler şuradan böyle. İtler endiriyorlar oradan aşağı. Gidiyor tekrar gece karanlık tabi. Ondan sonra Selim'e dedim ki Selim bu sabahına buradan çıkar gelir sen uyuma ben gözüme alayım dedim.
He.
O arada Selim dedi ki gel dedi. Ben de farkına vardım. Çat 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 diyor ama ben o yana bakıyordum.
Evet.
Ondan sonra baktım ki kımır diyor abi böyle ekin içinde yiyor durmadan. Çat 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 yiyor. Kırklarından mı çıkmış lan?
Evet, sabaha kadar burada ekinleri yemiş ama bizim Tommy de görüyorsunuz.
Dört surat tur attırdılar.
Kişi ise bir kalk diyor ama <laughs> işte görüyorsunuz.
Hadi.
Bizim bizden kurtuluş yok.
Azısı görüyor musun? Bir şey vuracak, vuracak şey yok lan buna.
Hadi Tommy. Hadi. Biraz da karanlık olduğu için net bir görüntü alamıyorum.